Evet sevgili YouTube, bugün hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni sezonun update'lerinden bahsedeceğiz. Hem de test server'da bir maç atacağız. Yeni gelen güncellemeleri denemeye çalışacağım sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar, yeni sezonla birlikte Fuse, Shield'lara vesaire Cluster Charge'ını koyup atabiliyor. Böyle bir ekstra güncelleme geldi. Veyahut da işte Osa'nın Shield'ının arkasından da atabiliyor. Bu tarz bir update'i var. Aynı şekilde Zero'nun kameraları da delip geçebiliyormuş. Böyle bir update'imiz var. Artısına atak tarafında yeni karakterin ismi Grim. Grim'in gadget'ı duvardan sekebilecek şekilde ayarlandı. Yani el bombası gibi çarptırarak da atabileceğiz. B tuşuna basarak değiştirebiliyoruz. İster direkt açılabiliyor, istersek duvardan sektirerek kullanabiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında Goo Mine'lar artık mekanik olarak sayılacak. Önceden elektronikte IQ vesaire görebiliyordu. Şu anda biraz daha Frost Trap'i gibi çalışacak. Eskiden damage vurmuyordu yediği zaman. Şimdi 5 damage vuracak. Eğer çıkartmazsa trap'i 12 vurmaya devam edecek. Eskiden 8'mişti. Bu sağ taraftakiler eskileri, sol taraftakiler yeni. 2 saniyede bizi zehirleyecekmiş. 2,5 saniye. Monty'ye büyük baş belası olabilir. İki tane kombin yapılabilir. Frost bildiğiniz üzere rework yedi sanırım, o da aynı şekilde. Bacağı kırılıyor ve kanamaya devam ediyor. Hareket edemiyor. Frost'la ikisi güzel kombin yapılabilecek. Roam tarzında oynanabilir. İkisinde pompalı karakter, pompalıları var. Hem site'de açı açıp ondan sonra map'te roamlayabilirler. Frost ve Legion'a güzel bir buff olarak olduğunu düşünüyorum ben. Onun dışında Bulletproof Glass'lar artık kırılmıyor sanırım. Daha garip bir sistematik gelmiş sanırım. Öyle bir şey yazıyor burada ama. Onun dışında pompalıları ekstra update geldi. Biliyorsunuz nişan aldığımızda daha toplu gidecek mermiler. Bundan biz çok fazla sıkıntı yaşıyorduk biliyorsunuz. Mermilerimiz gitmiyordu. Özellikle de pompalılarda ben nefret ediyordum biliyorsunuz. Sadece Jaeger'ın pompalısı 7 metreye stabil bir şekilde vurduğu için Jaeger'ın pompalısı ve Bandit'in pompalısı tercih ediyordum. Şimdi bütün pompalılar daha accurate, biraz daha realistik olacak pompalı tarafı oyunda. Bence bu update güzel bir update'e sonuç açabilir diye umut ediyoruz. Hile tarafları ile ilgili herhangi bir sistematik yok gibi. Quick maçta artık spam kill atamayacaklar. Bu güzel. Oyunu yeni başlayan arkadaşlarınızla Quick'te hem hızlı oynayabilirsiniz hem spam peek yemiyorsunuz. Rushlayabilirsiniz. Keyif alarak Quick maçları çevirdiler. Unranked yok artık, sadece Quick maç var ve Ranked var. Bunun da böyle olması bence daha güzel oldu. Quick maçta işte ise biraz daha hızlı oynanıyor artık ve spam peek yediğimizde nefret ediyordum ben Quick maçta. Çünkü oyunun temel amacı oyunu öğrenmek, dalmak vesaire olduğu için diğer arkadaşlara Quick maç bir tık daha öğretici şekilde oynanarak diğer oyuncuların gelişmesini sağlayacağını ben düşünüyorum. Overtime rounds change to bunlar yüksek ihtimal Bir map'e düşürülmüş. Ve de şöyle bir detay var burada. Operatör ve map banları kaldırıldığı söyleniyor. Map ban süreleri ve operatör banları. Bunlar rankta olacağı için bayağı bir garip olabilir gibi geliyor. Mesela clearance level available to change to CL diyor. Mesela bunları tam bilmiyoruz. Bunlar daha farklı sistematikler açabilir arkadaşlar. Bu taraf böyleydi. Oyun içine geçelim. Yeni karakterleri size göstermeye çalışayım. Yeni karakterimiz bayağı güçlü. Yeni karakterin özelliklerini vesaire araştırmışsınızdır. Olabildiğince de oynamaya çalışacağım size. Çok fazla güçlü olduğunu düşünüyorum. 1.5x ve 2x'i var. Ash'in recoil'i hala aynı. Özellikle de test serverında şu anda test ettiğimde FPS biraz daha çok çok fazla artmış gibi geldi. Şu anlık gözlemlerim. Oyun içerisine geldiği zaman düşüyor mu? Bunun ikisinin arasındaki denklemi kurmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu neden kaynaklandığını biraz araştırma yapacağım. Çünkü burada aldığımız FPS'leri ben hiçbir zaman almadım. 455 FPS'leri falan gördüm oldu. Bu bayağı bir anormal geldi bana. Ve de Ultra'da test ediyorum bu arada. Böyle bir gariplik de var. Hani low ayarlarda değil. İsterseniz şöyle oyun içine geçelim. Umarım normal serverda test serverdaki o güzel vuruş hisleri, işte ping sorunu, artık ne sorun yaşıyorsak onlar olmadan gelirse Rainbow'a tekrar sert bir dönüş yapabiliriz. Özellikle de CS'yi bekliyorum arkadaşlar. Zaten CS'de yakın tarihte çıkacak. Bu update ile birlikte ya CS'ye döneceğim ya Rainbow'da devam edeceğiz. İnşallah Rainbow da güzel olur. CS'ye geçmek durumunda kalmayız ama bakalım hayırlısı ne olacaksa ona göre hareket ederiz arkadaşlar. Öpüyorsunuz. Şöyle oyun içerisine geçelim bakalım. Evet, operasyona başladık arkadaşlar.
10 seconds before insertion.
Bakalım neler yapacağız. Rakip alt katta. Yeni karakteri alt katta kullanabilmek güzel olabilecek diye umut ediyorum.
Insertion in 5 seconds.
Biz buradan girelim bakalım. Oha. Atakta daha çok pompalı metası görmeye başlayabiliriz gibi gözüküyor böyle. Yani ben özellikle istiyordum atakta pompalıların kullanılmasını. Bunu biliyorsunuz zaten. Umarım fazlasıyla görebiliriz. Bunu buradaymış lan sanki.
Secure Defuser is active. Protected at all costs.
Hop.
Op 4 last stop standing.
Çok var. Böyle 3 kille başladık bakalım.
Op 4 eliminated.
Yeni karakter inanılmaz gürültü çıkartıyor bu arada. Çok dikkat dağıtıcı bu arada. Karakter inanılmaz gürültü çıkartıyor ya. Bana çok garip geldi. Adamlar denesin. Özellikle mesela pompalılarda chat şöyle bir test mi etsek acaba pompalı? Mesela Grim'i test edebiliriz olabildiğince. Grim'de hazır yenilikler var. Olabildiğince yeni karakterler oynamaya çalışayım size.
Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
Update'lenmiş karakterlere. Pompalıyı deneyelim. Çok merak ediyorum. İlk defa size deniyorum bu arada şu anda. Wow, skin neymiş la, çok güzel duruyor. Ay şu skin de güzel olur ha bu. Ah lan, Outbreak'ten kalma skinlerim bile var chat burada.
10 seconds before insertion.
Mesela Hard Breach, Diffuser alalım.
5 seconds to go.
Hard Breach artı gadget'ı çarptırarak pushlamayı pompalının mesafesini merak ediyorum. Baksanıza ya şu skin'e. İnanılmaz duruyor. Oyunu keşke hep böyle oynayabilsek, böyle stabil. Şaka gibi. Şu ne kadar garipmiş lan böyle. Böyle sektirme atalım.
Kawan deploy successful. Kawan hive ready. Hive is active.
Press again same button bro.
Tracking hostile. Setting hot breach. Kawan hive set. Hostile detected.
The defuser is no longer in your possession.
Behind guys, behind flank.
Flashbang.
One friendly operator remaining. One Op 4 remaining.
<laughs> Oha, pompalı çok garip.
All friendlies have been eliminated.
Nice try. Adamın sesinin gelmemesi çok kötü oldu ya. Yani şu an Ultra'da oynuyorum arkadaşlar. FPS'imi görüyorsunuz. Hem kayıt var. FPS bayağı artmış gibi geldi bana. Bilgisayarı kullanım şeyi çok garip şu anda. Bayağı iyi kullanıyor bilgisayarı bu arada. Pompalılarda mesela Smoke pompalısı artı SMG ile mesela çok güçlü olabilir gibi geliyor. İyice artık Smoke. Yani pompalı zaten güçlüydü. Hani Smoke'da bazen gitmiyor diyorduk ya. Şimdi nişan aldığımızda daha toplu sıkıp bütün mermileri orantıladığı zaman destroylamamız lazım gibi geliyor. Bakalım. Bir de bunda merminin önemi de daha güçlü olabilir. Bir de örnek Legion çok güçlü olabilir gibi geliyor.
Be ready to eliminate hostiles.
Experience.
Aa, Reinforce'u geliyor her yer. Oha. Ha bak, bu detayı unutmuşuz bakın. Quick Play'de rotasyonlar açık, Reinforce'lar Reinforce'u geliyor arkadaşlar. Böyle.
Deployed.
Bayağı garip olmuş bu arada. Hoş. Hoş bir detay.
10 seconds.
Hoş bir detay.
5 seconds left.
Uy, pompalının hissi çok güzel gibi lan, bu ne? Pompalıyı bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Yani o Azami'yi vurduğumuz range anormal bir range'ti bu arada. Adam injure oldu. Doktora Rook olmasa direkt ölmüştü.
Setting up.
İlginç. Smoke Rom artık başlayabilir bu arada. 5 Reinforce'u geliyor.
Ready for company.
Hani bu duydu mu mesela, ben merak ediyorum ha. Hile olabilir. Bu çocuk bana bir garip geldi zaten bize. O gelişinden sesinin olmaması garipti.
One friendly remaining.
Doktor ne yapması gerektirip ne yapması gerektiğine dair hiçbir fikri yok. Bu Leyyakuzar hile olma olasılığı yüksek bu arada.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Aynen, bu eleman yüksek ihtimal hile ya. Bu movement'ı çünkü ben kabul etmiyorum artık. O merminin o hipfire sıkış tarzı falan garip bu. Bayağı garip hem de. Legion pompalı deneyelim. Şu arka site'ı tutalım. Bakalım nasıl oluyor. Yani bayağı bir pompalılar anormal güçlü gibi geldi. Oha, Legion'da bir de süper shorty vardı. Aynen, pompalı da geldi.
Be ready to eliminate hostiles.
Mesela o pompalı güçlü mü acaba? Onu da denemek lazım aslında. O pompalı da güçlüyse eğer bayağı fark yaratır gibi geliyor. Burayı kapatalım mesela. Biz burayı tutmaya çalışalım mesela.
10 seconds remaining.
Şimdi mekanik olduğu için nasıl olacak mesela Legion? Çok zor olacak ki ya.
5 seconds.
Mekanik. Buna nasıl basmayacaklar abi? Mesela şöyle atsak mı basacak? Nasıl olacak? Bilemedim. Mesela şöyle mi koyacağız? Örnek veriyorum. Mesela gibi. Anladınız mı? Kenar köşelere mi sıkıştıracağız? Gibi gibi mi oynayacak acaba? Bir kere bu imleci daha bir böyle garip bir hissi var imleci. Çok ilginç.
Needles.
Buradan geçittirmememiz lazım mesela. Olması gereken istediğimiz şey tam olarak bu benim.
Reload!
Mesela şuraya swing çektim var ama. Ne tryhard oynadınız ya Allah aşkına. Oo, Spas 15 de çok güçlü duruyor bu arada. Bro. Inside. Support.
Op 4, last stop standing.
Ne yaşıyoruz oğlum biz?
Friendly, last operator standing. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Biz ne yaşıyoruz gene arkadaşlar? Biz ne yaşıyoruz Allah aşkına?
Adam orada fight diyor tek başına bir ve bizim adam vallahi iyi vurdu Buruk ha. Yalnız bu arada Spas 15 çok büyük sıkıntı yaratabilir. Valkyrie'nin pompalısı, Frost'un pompalısı inanılmaz sıkıntı yapabilir. Bakın pompalısında nasıl acaba? O da bir önemli detay. Mesela Ram'i tekrar deneyebiliriz. Ram'in diğer silahı LMG'ymiş bu arada. Şimdi bir de bu pompalılarda da güçlendirme varsa eğer, small pompalılarda oyun pompalı meta'ya dönebilir ya. Ya oyun pompalıyla birlikte istediğimiz realistiklik biraz gelebilir oyuna. Ve şöyle bir fark getirir oyuna bu.
Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
Biraz daha yenilik artı keyif ve milletin bu agresif kuşunu biraz tutabilir bu pompalı meta bu arada. Tek sorun arkamızdan gelen adamı duymamamız kötü oldu mesela. Onun için ne yapabiliriz mesela şu an? Nomad'de pompalı yok. Yeni pompalı bir çar oynamak istiyorum. Arka flankimizin duymak da istiyorum ama işte o da olmuyor.
Insertion in 10 seconds. 5 seconds before insertion.
Biz bunu oynayalım yine ya. Atarız bir iki tane daha. Buradan girelim yine mesela. Üst katlılar zaten. Black Ice'da da güzeldir ya bu silah. Bayılıyorum. Atarken ağır atıyor bu arada. Neresi bakıyor lan? Burada mı kamera var? Onu bilmiyorum bu arada.
Loading new magazine!
Allah belanı vermesin. Girmiş aklım çıktı. Bak çarımız yok.
재장전.
Can you breach this place?
Flash out.
4 last operator standing.
Flash out.
Defuser is active, protected at all costs.
Reloading.
Down to one friendly.
Bro, is he close or something ya? Info da vermiyor ki. Neyse, çözemedi. GG's. Woo!
Bomb defused. Mission successful.
Eş 1.5x ile çok slow geldi. Bu yani bu silah, daha doğrusu R4C. Yani angle grip'le ben tutabiliyorum aslında. Angle grip'le denemek daha mı sağlıklı bilmiyorum arkadaşlar. Gelince tekrardan test ederiz Rainbow'u. Yani şu anki ilk izlenimim güzel ama test server olduğundan kaynaklı mı bilmiyorum. Yani mesela şu adamı vurmam çok garipti. Solis'i. Aklım çıktı. Ve Ultra'da oynuyoruz. Yani tepki verememem lazım. Belki de Ultra'da oynadığımdan ötürü buradaki adamı ateş edemedim. Mermim tıklamadı aslında. Nişan alarak ateş ediyordum hala Fire. Ateş etmeyi bıraktı gibi oldu bir. Movement penalty falan giriyor işte. Yani input lag ne kadar az olursa o ateş etmeye devam etme süresi daha iyi oluyor. Mesela bu böyle daha mı iyi mesela, bak Red Dot artı Angle Grip takmışlar. Mesela daha mı az sekiyor? Burada bir bize çaktırmadan info vermişler, bilmiyoruz. Biliyorsunuz bazı scope'larda bug'lar vesaire olabiliyor. Daha iyi sekebiliyor, yani az sekmesini sağlayabiliyor. Yani şu özelliği çok OP. Duvardan geçip gidip aşağıya açıyor, duvarı açıyor. Flash'ı var. 2x'i, 1.5x'i var. 3 armor olması bir tık kötü. Flash'ı var. Hot Breach'i var. Yani karakter Soft Breacher, Hot Breacher, Entry, her şeye dönüşebiliyor. Yani bu karakter bayağı bir OP olmuş. Ama yani test server'ın da şu anlık iyi ama peek to peek, yani bu hızlı peeklerde pompalı meta bize çok sıkıntı yaratabilir. Ama oyunun netcode tarafı düzgün olup işte dediğim gibi mesela bakın FPS artışı oyunun netcode'una mı bir şey yaptılar? Karakter modellemeleriyle ilgili bir düzeltme mi yaptılar? Bilmiyoruz. Yani şu an Ultra'da geçtiğimiz sezon Fenrir'in olduğu bu sekmede bu arayüzde 180 FPS'lere düşüyordu benim FPS'im. Low ayarda. Şu an benim burada 340'ları 330'ları görmemiz normal değil. Ultra'da oynuyorum şu anda. Yani umarım netcode düzeltilmiştir işte dediğimiz gibi. Yani oyunun grafiksel bir sorunu varmıştır belki ya da yazılımsal bir sorunu varmıştır. Düzeltmişlerdir diye umut ediyorum.
Yani keşke test server gibi olsa oyun. Attığımız gitti tepki verse. Yani mesela test serverında proların hepsine kafa tutabiliyoruz. Eğer böyle olursa özel size Nvidia ayarları. Yani Nvidia ayarları çok bir şey yok. Son attığım güncel Nvidia ayarı zaten en yüksek FPS ve takılmayı düzelten bir sistem. Yeni bir arkadaş daha bir videonun altına yazmıştı. Onu da test ettiğim hala bir süreç daha var. Onunla ilgili detaylı araştırmaya devam ediyorum. Yeni sezon gelince detaylı onunla ilgili bir daha bir bilgilendirme geçerim. Grafik ayarı rehberi gelecek. Onunla birlikte ikisini birlikte gösteririm yüksek ihtimal. Umarım Rainbow düzgün bu şekilde gelir test server'daki gibi. Yoksa gerçekten pompalıyla pikleyip pikleyip bizi vuracaklar. Özellikle de hileler içimizden geçecek. Çünkü çok uzak mesafelere vurabiliyor pompalar gördüğüm kadarıyla. Ama eğer gerçekten netcode düzgünse, yani o rakipleri görmeden ölmeme olayı düzgünse mükemmel şeyler çıkacağını düşünüyorum ben. Oyun tam istediğim oyuna realistik tada geri geliyor. Umarız öyle olur. Hedef zaten hep söylediğimiz şey oyun realistik olsun, güzel olsun. Umarız Ubisoft biraz akıllanıp bu tarafa doğru hareket eder. Yoksa CS elinden alacak, tahtından edecek diye düşünüyorum ben. Umarım CS de güzel gelir. Ya bu düzeltir ya CS düzgün istediğimiz gibi, tahmin ettiğimiz gibi gelir. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Yapıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz izlediğiniz için bakalım. Allah'a emanet olun.